Herkese merhabalar çocuklar. Bugün büyük A harfinin nasıl okunduğunu ve nasıl yazıldığını hep birlikte bol bol tekrar ederek öğreneceğiz. Şimdi hep birlikte büyük A harfini okuyalım. Büyük A, büyük A. Sizler de benimle beraber tekrar edin. Büyük A, büyük A, büyük A, büyük A. Şimdi büyük A harfinin üç adımda nasıl yazıldığını görelim. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Büyük A harfinin üç adımda nasıl yazıldığını gördünüz mü? Tekrar yazıyorum, beni dikkatlice izleyin. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tekrar yazalım. bir, iki, üç. Büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A. Büyük A harfinin nasıl okunduğunu ve üç adımda nasıl yazıldığını gördünüz mü? Şimdi hep birlikte büyük A harfini yazarak tekrar edelim. Şimdi bu boş satıra büyük A harfini yazalım. Büyük A harfini nasıl yazıyorduk? üç adımda. Hemen yazıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar yazalım. bir, iki, üç. Büyük A. Tekrar yazıyoruz. Benimle beraber tekrar edin. Büyük A. Büyük A harfini yazmak işte bu kadar kolay. Şimdi hep birlikte tekrar yazalım. Büyük A. Büyük A. Büyük A harfini nasıl yazdığımı görüyor musunuz? Şimdi hep birlikte tekrar yazalım. Büyük A. Şimdi tekrar okuyalım. Büyük A. Büyük A. Büyük A. Büyük A harfini nasıl yazıyorduk? bir, iki, üç. Büyük A. bir, iki, üç. Büyük A. bir, iki, üç. Büyük A. Büyük A. Büyük A. Ve büyük A harfini de bu şekilde öğrenmiş olduk.